Ali Baba'ya salla.
Ali Baba.
Buna kim çalar?
El salla.
Buna kim
Şeye kız kime?
Dayı.
Dayıya, Mustafa'ya el salla.
Tabii ama.
Ha bir selam söyle.
Ya da selam söyle.
Necla sen alacağım de.
Bize dönün bana haydi.
Selamun aleyküm arkadaşlar. Hayırlı günler, hayırlı sabahlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri de soracak olursanız. Annem ekmek gidiyor. Yarın kar yağıyormuş.
Nevze bacı dedi.
Nevze bacı gitti, günah etti.
Ama bitti.
Sen arkada kaldın.
Bu da yapamayınca öyle diyor. Kar geliyor diyor.
Güllücan şu böreğe bir yağ çal kız yazık.
Çarşıdan yiyecek.
Patates yerlerime benim de. Sen bana daha yeni yardıma gelmedin.
Ama ama börek
Tamam bakarım ben de.
Olcayıma, Mustafa'ma, Kadir'ime. Kadir, lahu kaç kere sayıyorum bir anlat lan. <laughs> Yoruma yaz.
Kadir cildin hadi mi?
He.
Ne yazmış?
Buradan hepinize selamlar olsun. Olcayım, Mustafa'm, Kadir'im.
Hala şimdi bize dönün.
Ali Baba'ya yapayım. Eline vereyim işte.
Ha bir ona karışık yapın ne?
Seni getirin ağzına çekilsin de.
Karışık yap ona kızım.
Bizi izleyen herkese selamlar olsun.
Saygılar, selamlar olsun.
Hayırlı tezkereler olsun.
Sağ olun. Aydın size çokolak böreği mi yumurta böreği mi?
Şeker taze mi? Ya yemem.
O naylonda çiçek vardı ya o.
Bitti bitti. Ay, hemen iyilik iyi.
Taze çokalı kaşır anne.
Börek yiyeceğim.
İyi özlem ekmeğini yiyor ya.
İyi oluyor maşallah.
İyi oluyor mu Ali Baba?
Ali babam diye bize tamam.
Ya şirket unu var mı içinde de anne?
Var.
Şimdi kendimize dönün. Hepiniz bir yerden.
Ben şu halamına da beni çek kız be.
Al güllü şuna gel.
Ya kız çek halamı.
Anam çekiyorum diyorum başka nerine basayım.
Durduran yemeyeceğim belli mi olur?
Yavrum niye öyle mi? <laughs> Yavrum niye öyle diyeyim? Herkesin halası kendine iyi.
Arkadaşlar, bu benim teyzem olur teyzem.
Belki kıskanırsan iyi.
Teyzem teyzem.
Benim de halam bana. Bir tane halam.
Halam değil benim teyzem bu.
Çektim ana tamam kalan değil.
Anam da nasıl karışıyor valla.
Teyze teyze.
Ben gezeceğim diyor ondan.
Bunu mu teyze?
Ali sana çok ayıp mı?
Ali Baba'ya yapıyor.
Alim ne ördün? Günaydın çiçeğim.
Ali bir börek gidiyor. Sen ne yiyorsun Ali?
Şunları bir yağ sarın yağ börek oldu. Gel Ali şuna bir börek.
Ali sen çeken bunu gel oğlum.
Gel oğlum lan.
Börekleri yağlayayım gel.
Ha.
Baba.
Ayşe de öbüründen yok değil mi?
Şuradan gel oğlum.
Yok mu?
Şöyle.
Öbüründen çok sabahkinden.
Çevirme şöyle dur.
Titretme bak.
Gamze bunlara bir yağ çalar ya. Kaç tane oluyor?
Ağzı gözü kir getirdi.
Kaç oluyor?
Titretme bak.
Gittim aldım.
Yine.
Aldık aldık.
Var mı börek?
Ali Baba'ya yapıyorum.
Bir de onu Gamze.
Öyle de canım.
Bir tane mi oluyor? İki.
Ey ne yapayım?
5, 6, 7, 8.
Sade yumurta mı çökelek mi?
Biter bacım biter.
Sade yumurta mı?
Hamur olur da. Bir güne bunu.
Bu kapanış da tamam bana.
Kapandı.
Börek yiyen börek yesin, yemeyen bak ona göre ben yemem.
Vazgeç.
Aynen içeri gitmem börek yapıyor oluyor, bilmiyor.
Alın bana. Ben şu bazıya bir oturayım o zaman gidelim.
Sen bizimkileri yağla oturun artık.
Şunu ortadan kaldır. Şunu kaldır. Sen hayır oturma.
Bizimkileri yağla.
Pakırda varsa sen bize bir Gamze.
He?
Bir pakırda ne?
Börek bir hala. Aman hala şunu açıyorum.
Böreği hazır değil Muammer abi.
O sana o ocalanacaktır.
Ana bunu var ya.
Bir gülen yılancı kocayı arkadaşlar gelmek istedik.
Sus kalktı. Gülüyorsun yatarım ya dedi canım vurdu. Öyle deme vallahi.
Selamünaleyküm abi, börek hazır.
Bizim Gamze'nin eşi yılancı koca.
Gülüyor yatamam sana sabaha kadar vallahi.
Yok anam. Bizim çocuk rahatsız bir ocak ne değil zaman değil.
Yok alayım bizde.
Yok yok bacım. Kim olacak?
Hala sen de ocalayabilir.
Ne? Bana bilmedi ki Ali baba.
Hala sen mi istedin benden?
Güllüye yer verdi de güllü hocalar ki.
Kaç tane
Güllüye yer verdi. Bir şey etme.
Evin gelini değil mi?
Olsun olur mu?
Ben bize neyim diyorum ya ocak için hiç gelmez.
İşinden su içen herkes ocak.
Bugün değil mi ben?
Bu hayatta duran ocak.
Bu evin içinden su içen adamlar hep ocak.
Haceli. Ha, Ali de ocalayabilir.
Kim?
O da pişirmiş.
Evet. Helal elimi sana veriyorum.
Şunu neye koysak? Poşet. Poşeti nereye gitti ki bunun?
Şey Gazete vardı gazete.
Daha duruyor.
Ona koyuyorsak. Sana.
Gamze, Üçünü büyük koysan, dörder dörder koy.
Evet.
Hamur samur.
Öyle edeceğim ya ayıracağım dur.
Al al.
Onu hep bir araya doldurmak lazım. Tamam işte onu burada.
Yine aleme de bir çökelekli. Yani çökelekli de.
Bu yumurta böreği kim olmuş ya? Abi hamurdan gitmem bak ha.
Çökelek bir var ya bir.
Bu ekmek gitmem diyorum.
Ondan
Bu yumurta böreği kim?
Muammer abi ne?
O şey ya Haceli'nin.
Ha.
Anne o annemin.
Bana büyük fazladan bir tane versene. Ya geri diyor.
Gamze sen ne istiyorsun?
Çökelek.
Ama sabah
Akızla iki bölüyor salla.
Valla. Vallahi yarım şeyimi yemedim daha.
Yağ var mı yanınızda?
No.
Aşevden şu yağı.
Keşke birini yesek Allah da iş yok.
Kadir gel börek gidelim. Gelenim gel. Kolay gelsin çiçeğim.
Niye gidin mi? Güllü. Güllü.
Aman bu
Yine de
Gamze, Ali Babanın böyle
Elleme iyi olmuş, iyi olmuş. Oh oh ha. Düştüğüm iyi olmuş.
Kağıt mı vereyim o zaman?
Dur amcası dur sen de ya.
Ne? Şunu bir
Ne diyor ki?
Anne de bacı.
Ali bana böyle yağ mısın?
Yağ çalıyor mu?
Yok yok ama yani
Gamze iyi mi? Yeter mi?
Az olsun.
Ali bana
Şu börekleri bir poğaça getir, saati getirsin poğaçayı.
Anne sardım ya.
Ne ana sardı ya ki ya da.
Ali Baba al.
Yürü sen ha yürü
Bu senin değil mi? Çay, çay elin yanmasın diye kağıda sardım da.
Tamam.
Ha, ya. O kimin? Ha, nereden geldin ya?
Gidin gidin de canı gidin verin.
Kuzuma kafanıza yavrum nasıl şişmiş dedi.
Getir bak ne edilecekse getir.
Gidin gidin.
Birisi 2 yumurtadan, birisi 3 yumurtadan.
8 yumurtadan mı?
Dur oğlum.
Biri çok ayıp mı?
İkisi de çok ayıp.
Bay bay kuzum.
Bak arkadaşlar ocakçıyı görüyor musun? Bak kafa ocalıyor. Yalan konuşuyor, ben ocakçı değilim diyeyim.
Yılancık ocağı.
Yılancık ocağı bak. Yılancık olan bura gelebilir.
Aydın Kınay'ın evine.
Aydın Kınay'ın evi bak. Bu yılancık ocağı arkadaşlar.
Ocalar gelene.
Sızı o yılancık ocağımız sızı. Her yeri ağrıyan.
İstiyor. Haydi uşaklar.
Tabağa geldi istemesi.
O kimin annem bilir.
Buyur.
Beni saçlı çıkar.
Saçlı mı? <laughs> Ana saç olmayacak, ben nasıl çıkartayım senin saçını?
Gel oğlum.
Ayarla işte.
Olmayacak diyorum ya saçını.
Sen ondan merak
Buna saç ektirileceğimiş arkadaşlar.
Sana göstermiyor ki.
Daha görüküyor ya hala.
Bir hala hala ver kuzum haydi ben haydi.
Saç olmayanı ben diyorum saç mı ektireyim?
Haydi bir hala.
Of tam kayıttı kardeş.
Pişirici acizlendi.
Ya gel gayrı kim yiyecek?
Sakin ol.
Vallahi Al bakın börek.
Sakin ol.
Kullu sen aşağı nem değilsin.
Niye?
Yeter gari, yeter vallahi.
Sinirlendi.
Nevza bacımı sinirlendiriyor.
Niye? Orası hazır diyorlar şimdi.
Niye patates patates?
Şimdi diyorlar, bilmem diyorlar, yeter gari.
Aman annem de nasıl patladı.
Anne sen de böyle diyorsun ya şimdi sana adı da bu karı nasıl kısmır dille.
Ama kim? Bir oğullarına mı alacak? Kızlarına mı alacak? Kısmır, kısmır o da bizim.
Sen hani bu onda ve biz havuç böreği.
Ne kısmır olan?
Böreği kısmır.
Muhammed, Mustafa şu annene bir şeydi bak.
Günah kestim.
Telefonu aç çabuk. Annene bir şeyler de.
Şuna bu uyuşturucu cennet oturttursunlar.
Sakinleştirin.
Sakinleştirici inne vurdur şuna mıstık.
Telaşlı.
İyi oturun o zaman üç günü de.
Telaşlı ana. Telaşlı. Ne?
Üç gün oturun.
Kaşık ver.
Alın gülü. Ha, alın gülü.
Bir ana şu kaşığı, ana kaşığı ver.
Gülü bir kızım bir.
Bu pişirici çok acizleniyor arkadaşlar.
Nasıl telaşlı?
Alın kaşık kim istiyor?
<laughs> Vallahi.
Al ana kaşık.
Ha. Sakin değil ana.
Al Günay.
Beş.
Nevza bacı gelinliğin içinde nasıl durdu? <laughs>
Ana şu hamura yumurta bulaşıyor.
Benim geldi değil yavrum o.
Ayağımın üstüne koydum.
Üç çatal mıydı? Üç kaşık mıydı?
Ya bura benim değil. Yok Sena! Ya börekler karıştı. Tüh. Çökelik mi? Çökelik mi o benim mi ya? Hangisi benim?
Bilmiyorum kuzum ne bilmiyorum. Ancak gelir Gamze.
Ben sana dedim saldırdı.
Anne
Abi oğlum değil ki.
Ne diyeyim?
Gece geldim de o değil.
Evet arkadaşlar bu pişiriciden öcecek şikayetçi de Nurettin idare ediyor.
Çocuk sıkıyor.
Böyle
Çay neyim içirmedi bize.
Çayımızı içmiyor mısın? Bu anam çayımızı içmiyor. Lan hoca, bu annemle çay içmiyor oğlum. Bunu ne söyle.
Sakinleştirici ne vuracak biz buna?
Mıstık gel kana buna sakinleştirme hapı getir. Sen biliyorsun bunun usulünü.
Ekmek de maşallah iyi oluyor.
Ekmeğimiz de çok güzel oluyor.
Boncuk boncuk.
Ekmeğe çek ekmeğe ha. Bir dakika şöyle ön ekmeği gülle.
Çektim çektim. Alan ama şu da benim ekmek arkadaşlar durun.
Bir ekmeği mi? Salim ben.
Sasın bağlı bak benim ekmeğime bakın. Gece oturmuşlar. Annem bana telefon açtı sen gelme gece dedi.
Ana kızlarla kıyamıyoruz ama. Öyle mi?
He. Sen gelme dedi. Sen uykuna sabahına gel dedi.
Ayşe kıyamaz.
Yalan yalan yalan. Ben bir kere sevmem dedi, kalkmam dedi, gelmedi.
Gelme anam gelme. Bizi de sen mi kızar abla?
Ben gece gelmesini sevmem.
Bak herkes böreğini alsın. Bak çok aşağıda evinize.
Ne böyle daha bir ama bir börek börek kurban. Bir amca.
Evinize böreğinizi alın bak çok aşağıda. Ben yukarı çıkıyorum haylaşma.
Ayşe anne konuş. Ekmek yiyor gülersiniz iyi maşallah maşallah.
Çayımızı da böyle.
Allah'ım asla dinle bitirip bitirmeyi nasip etsin herkesin yine. Belki de bir böyle olsa.
Hala çay hazır kuzum çay hazır. Karpuz keseceğim.
Bir tane niye çay karpuz kes tamam ya.
Gülü bizim gülü. Kes bakalım. Dayısı bir gidelim kızım.
Bacım çay demleyeceğim misin?
Hani içinde iyice bu kostümü çıkartacağım. Kostümü çıkartacağım. Aman.
Yuka ekmeğimiz.
Gel börek yiyeyim gel. Kardeşim benim gel hele.
Kardeşim gitmiyor. Valla.
Ama ben de kardeşime gelin sürpriz hacda ederim.
Neredeydi?
Sürpriz hacda. O zaman hamur işi olmaz. Kışın.
İnşallah oğlum.
9. aydan bu ayda mı geliyordu dayı?
Yok bir ay oldu bu hayırlı duracağım.
Aman ya.
Gittiğimde banyoyum yapamıyorum canım.
Ama toplu yapar iyi işte.
Her gün yapmadansa toplu yapar, tam yapar. Halam neyim ekmek canım.
Buna
Bunu anneanne şey doğurmuş, ekmekçi doğurmuş. Yala.
Akız.
Ey.
Kadar değilim ben.
Ey.
İyi yapıyor kız. İyi eline sağlık iyi yapıyor.
Anam hamur
Halam benim hamura da gelecek iyi diye.
Şey buna gelemem bak.
Halama. Öbürüne diyeceğim halama.
Ay bak bak konuşuyor. Bu oluyor mu salı günü? Onlar da çarşamba günü doktora gidecekler.
Kim ha Birgül mü?
Maşallah. Bir şey hakla gittik, şimdi aldıracaklar ya.
He.
İnşallah iyi olur ya.
Bu yarına kadar da dursa yırtılmaz.
Ama koynak neyse. Koynak
Gibi
Ekmeğimiz çok güzel oluyor. Pişirici de çok güzel pişiriyor da acık
Ama Gerisine bakma.
sakin değil. Acele oluyor bunun işi.
Güllü.
Evet arkadaşlar, annem çörek vurdu tandıra. Gördünüz mü? Bu çörek hamursuz nasıl kızarmış. Böyle Zeynep istedi. Biz istedik. Böyle güzelce Nazım vurmuş. Ellerine sağlık. Biz de bir misir getirdik geldik. Ekmekten kalktık. 12'de kalktık arkadaşlar. Saat tam 12 idi.
Nasıl işlemiş? Tam misir kareli.
Sıcak daha şey isen 2-3 gün daha durdu mu şey der.
He.
Bu iyi kızarmış bak.
Çörekler mi?
He, he, iyi kızarmış ama.
Yumurta ettim yüzüne.
Nasıl iyi olmuş. 2-3 gün daha durdu mu misirler iyice iyi işlenir.
He.
Ortaya hiç girmedim, kenardan aldım.
Annem kız Ayşe ne?
İki tane yumurta ettim.
He, iyi kızarmış ama.
Nereye yaptın Ayşe ne?
Sana çöre gitmiş.
Şu ortasını desek daha kızarır.
Anam ay.
Şunu verelim şu demiri. Şey ağacı.
Bak kızım.
Örtümüze bak.
Nereye örtüyor kız?
Annem.
Ben misir pişirecek arkadaşlar. Ocak yaktım bura. Misirimizi pişirelim. Dur itme kızım, itme de misir pişsin dur.
İyi misin?
He.
Anne.
Ay. Gel Kadir misir yiyelim. Çörek vurdum. Tandıra annem çörek vurdu gel. Bak vallahi tandırda çörek var. Burada misir pişiyor. Kadir. Misirimizi soyduk ora. Bir teliz getirdim arkadaşlar. Onu da dolaba atayım. Dolaba atalım kışın. İnşallah yerik.
Anne.
Ay.
Anne.
Anam ay bismillahi. Aba maşallah maşallah. Gördünüz mü arkadaşlar ekmeğimizi? Aman 7000 kere maşallah. Ekmek de etmişsik vallahi. İki daha gidersek iki desi de arkadaşlar. Bu da bunlara yeter. Bugün bunu ittik. Çok güzel ekmeği olmuş. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin arkadaşlarım. Maşallah maşallah. İşte onları. İşte karı katı. Üstlerini örtmüşler. Bunlar da ettiğimiz, bugünkü ettiğimiz ekmek. Çok güzel olmuş. Allah'ım ağız tadıyla yedirsin inşallah. Ama isterim, ay yoruldum vallahi belim ağrıyor. Hı. Buradan da ateşimi görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, misirimi getirdim annemgilden. Şöyle soydum. Bunu 4 poşete koyayım. Ondan sonra inşallah bir daha getireceğim. Onu da koyayım. Bir de kaynatmalık koydum. Of. Bir de kaynasın. Eşim gelince girik arkadaşlar. Böyle kaynatmaya koydum. Ondan sonra ay. Oh, elim yandı. Allah'ım nasıl yanılacak ya Rabbim. Heh. Böyle altını da vurayım da yansın. Kaynasın. Yiyelim arkadaşlar. Buyurun gelin misire. Bak inan ki yere bak işten gelerek, kapten gelerek diyorum. Vallahi buyurun gelin misir yiyelim. Kime niyet kime kısmet olur arkadaşlar.
Allah. Üzüm yemek isteyen buyursun gelsin bak. Her zaman kapımız açık. 7000 kere maşallah maşallah. Anam kuşlarım benim. Nasıl iyi? Ha, bu biraz eşk ama. Neyse arkadaşlar. Bugünlük de böyle olsun. Yarınki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımızda kalın. Allah'a emanet olun. İzleyicimin biri yazmış biliyor musun? Rümeysa bulgur ver, çorbalık ver, salçasını verdim, verdim arkadaşlar. Yani çorbalığını, bulgurunu, salçasını, her şeysini bak soğan kaldırdım, soğanını, her şeysini. Ben burada olunca o orada olmayınca siz durabilir misiniz? İlla ki durulmaz arkadaşlar. Bazen ben şakayla diyorum biliyor musun? Şöyle böyle vermiyorum, şitmiyorum deyin. Onu ciddiye alıyorlar herhalde. Verilmez mi arkadaşlar? Boğazınızdan geçer mi? Geçmez. İlla ki geçmez. Bak geçen Halil hastalanmış, üzüm demiş. Bak mesela eşki olduğu halde ben götürdüm, yedirdim çocuğuma. Ben yemeden onlar dadar. Ben datmadan onlar dadar arkadaşlar bakın. Eşim Ortaköy'de çalışır. Ortaköy'ün ekmeği iyi olur. Ondan sonra telefon açar Rümeysa'ya. Kızım sana Ortaköy'den ekmek getireyim mi? Şunu getireyim mi? Bunu getireyim mi diyeyim. İlla ki verilmez mi arkadaşlarım? Boğazınızdan geçer mi? Bak mesela mısır kaynatıyorum. Boğazınızdan geçer mi? Geçmez. Ondan sonra verilmez mi? Kaynattım, bulgurumu kaynattım. Çorbalığını, bulgurunu, salçasını, yemek biberine varana kadar. Her şeysini, her şeysini, turşusunu. Bak buradan domatesini dişirdim. Ondan sonra biberini dişirdi, salatalığını dişirdi, turşusunu kur dedim, kurdu. Her şeysini arkadaşlarım verilmez olur mu? O benim bir tane evladım. Bir de gelinim var. Gelinim nasılsa kızım öyle, kızım nasılsa gelinim öyle arkadaşlarım. Verilmezden hiçbir şey yok. Neyse, çenem pek fazla açılmasın. Hepinize buradan hayırlı akşamlarınız olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinize buradan kucak dolusu sevgiler, saygılar. Hepinize hayırlı akşamlarınız olsun. Bol bol yorumlarınıza, bol bol beğenilerinize desteklerim var arkadaşlarım. Hepinize sağ olun. Allah razı olsun. Ondan sonra uyardığınız için belki de unutmuş olabilirim, vermeyebilirim de unutmuş olabilirim de uyardığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın.